Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenüttekullah. Ey iman edenler diyor Mevla Teala. Buyur ya Rabbi. Ey iman edenler deyince bizim hemen ne dememiz lazım? Buyur ya Rabbi. Bunu dersek bu ifadenin direkt muhatabı oluyoruz. Buyur ya Rabbi. Kime buyuruyor Mevla Teala? İman edenler. Yani bana. Herkes kendisini alacak. Buyur abi. Demek ki Mevla Teala bir şey hatırlatacak. Bir şey söyleyecek. Bir şey bildirecek. İttakullah. Bir defa Allah'tan korkun. Ya ben iman ettim demekle beraber Allah'tan korkuyorum manası ne yapmaz? Gelmez. Allah'tan korkun diyor Mevla. O zaman takva sahibi olmak için, yani o Allah'a karşı saygı ve sevgiyi yakalamak için bir çalışmak lazım. Allah bu gayreti bize nasip etsin.
Amin.
İman başlı başına bir özellik, güzellik. Ondan sonra takva sahibi olmak, Allah'tan korkmak, saygımızı, sevgimizi, muhabbetimizi artırmak, o ikinci bir güzellik. Bir insan iman sahibi olur ama takva sahibi olmayabilir. Ya. O yüzden Rabbim inşallah o saygıyı, sevgiyi, muhabbeti ikram etsin inşallah.
Amin.
Sonra ve kûlû kavlen sedîdâ. Doğru sözlü olun diyor Mevla Teala. Dürüst olun. Öyle ya eğri buğru olmayın diyor Mevla Teala. Ne konuşuyordu onu bil. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Efendimiz'e sormuşlar. Bir insanda şu olur mu? Yani zinakar olabilir mi? Olabilir. Günahkar olabilir mi? Şu olabilir ama yalancı olur mu? Yalancı olmaz demiş bir Müslüman. Evet. En doğru şekilde kullanabilmeye hepimize nasip etsin inşallah. Öyle kalkıp da aldatmaktan, aldanmaktan, ondan sonra yalan ifadelerden hepimizi kurtarsın, muhafaza etsin.
Amin.
İnsan farkında olmaz bir bakmışsın. Öyle bir alışır ki ki artık yalanı doğru konuşmaya başlarsın. O demek. Artık öyle inanıyor ki yalanına doğru gibi geliyor sana yani. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Çok büyük tehlike.
Evet. Yuslih lekum a'malekum. İlk ifade bu. Amellerinizi ıslah edin diyor Mevla Teala. İşte amelleri ıslah etmek meselesi de aynı şey. Amel ediyorum. Allah kabul etsin. Ne güzel. E tamam ama namazı da namaz gibi kılmak lazım. Zikrediyorum. E zikrediyorsun ama zikri de zikir gibi yapacaksın. Evet. Bütün amelleri istenilen gibi yapacaksın. Yoksa kendi kafana göre elde etmiş olduğun bir anlayışla yaptığın ameller değil yani. Nefsine uygun ameller değil. Allah başarmayı nasip etsin. Başaracağız inşallah. İnsan çünkü farkında olmadan bir takım şeyler yaptığını kabul eder ama yaptığın şeyler gerçekten Allah'a uygun mu? Peygambere uygun mu? Kitabullah'a uygun mu? Şimdi Musa dedem, Allah rahmet eylesin. Efendi Hazretleri diyor ki, Efendi Hazretleri diyor, iyi ki sizinle tanıştık diyor. İyi ki sizinle tanıştık diyor. Çünkü diyor, biz diyor, biz paklığı, temizliği sakallarımızı tıraş etmekle zannederdik diyor. Efendi Hazretleri ne diyor? Ne yapmak, ne yaparmışlar? Yani sakalları keselim ki Cuma'ya gidiyoruz da filan işte. Temiz olalım yani. Böyle değerlendirir diyor. Yani. Bir adam diyor namaz kılmasa diyor, ya bey namazı dün kız verilir mi derdik diyor. Verilmez derdik diyor. Ama düğün olduğu zaman da horonsuz düğün olur mu ya derdik diyor. Yani bir yerde horonu da bırakmıyor. Ama namazsız adam da olmaz diyor yani. Evet, evet. Şimdi aslında baktığın zaman kendi kendine aa, baksana bak namaz böyle bir tane böyle. İşte o yüzden amellerini diyor, ıslah edin diyor Mevla Teala. Ki Allah diyor sizinle tanıştırır diyor. Denizlerdeki kumlar kadar diyor. Devamı da efendiye. Denizlerdeki kumlar kadar diyor. Allah'a teşekkür etsek diyor azdır diyor. Yani. Allah bütün amellerimizi ıslah etmeyi nasip etsin inşallah. İsteneni yapmayı nasip etsin. Ve yağfir leküm zunûbekum diyor Mevla Teala da siz böyle yaparsanız Mevla da günahlarınızı bağışlar.
Men yuti'illâhe ve rasûlehu fakat fâze fevka. Kim Mevla Teala'ya ve Resulüne itaat ederse, itaat etmek, ettim demek de itaat olmuyor arkadaşlar. İsteneni yapmakla itaat olur. Yoksa isten, istediğini yapmakla değil, istenileni yap. Hatta ve hatta adamsan bütün iradeni, bütün düşüncelerini Mevla Teala'nın razı olduğu düşünceye çevirerek, evet, ikilik yapmadan vazifeyi yapmaktır. Rabbim başarmayı nasip etsin. O zaman büyük bir kurtuluşa kurtuluşa erersiniz diyor Mevla Teala. Hepimize ikram etsin. Evet. Gel şimdi bakalım burada ne diyor? Görüp ihlasını sen olma mağrur. Dime abid kulum böylece mebrur. Esir olduk bu nefsi aç gözün kör. Kabul kıl pendimi it nefsi makhur. Hemen bas gel nefse gel hakka gidelim cemal. Görüp ihlasını. İhlasını görüp de, yani bir takım ibadetler yaptığını görüp de sen olma mağrur, gururlanma. İşte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, bilmem ne yap. Ne yaptın? Allah yaptırmasa, Allah güç vermese, Allah ikram etmez, hiçbir şey yapamazsın. Mevla Teala sana yol açmasın, Mevla Teala senden razı olmasa hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Rabbim başarmayı nasip etsin. Değil mi abid kulum? Ben ibadet edici kulum deme. Böylece mebrur. Böyle gururlanan, kibirlenen bir hale düşürme kendini. Rabbim riyadan hepimizi kurtarsın inşallah. Esir olduk bu nefse, aç gözün kör. Gözünü aç ey kör. Nefsine esir olduk. Bak nefis seni ne yapmış? yirmi dört saat esaretini aldı. İstediklerini istediği gibi yaptırıyor sana. Ve kurtulamıyorsun. Yapmayacağım dediğin halde yaptırıyor yine. Ulan ben bunu yapmayacağım diyorsun. Yine yaptırıyor. Niye? Esirsin. Sen zannediyorsun hürsün. Ne hürsün lan? Nefs almış seni. Ondan sonra Allah bu nefsin oyunlarından bizi kurtarsın. Evet. Öyle bir almış ki Allah hepimizi muhafaza etsin. Her saat ne yapacağını söyledi. Program yapmış sana. Bak şu saatte ayakta durursan şunu yapacaksın. Şu saatte ayakta durursan bunu yapacaksın. Ulan bırak ulan beni. Bırak. Yok. Bak şu saatte ayakta durursan bunu yapacaksın. Bu saatte ayakta durursan bunu yapacaksın. Tık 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 bak dikkat et. Her şeyini düzenlemiş. Nizam ve intizam içinde yani. Her saatin neyi var?
Ama arada bir kıyak da yapıyor sana. Bir de altmış şerife git dedi. <laughs> İmanını da unutma filan. Bak ben hepten de sana şey yapmıyorum yani hepten filan. Ulan harbiden ha baksana. altmış şerife de geliyor ya filan kerata. Bayağı düzeldi herhalde filan. Ama öbür taraftan Allah hepimizi kurtarsın.
Amin.
Kabul kıl pendimi it nefsi mahkur. Evet, kendini köle kıl ki bütün nefsini kahret. Yani biz Allah'ın kölesiyiz. Allah'ın hizmetkarıyız. Allah Celle Celaluhu ne buyursa tamamdır. Allah'a teslim oluyor, olmalıyız. Allah'la yürümeliyiz. Allah'la vakitlerimizi doldurmalıyız. Evet. Sen Allah'la nefsini meşgul etmezsen seni nefis neyle? Masivalarla, Mevla'nın dışındaki olan şeylerle meşgul eder, perişan eder. Allah hepimizi kurtarsın inşallah. Hemen bas nefse gel hakka gidelim. Cemali baki bas. Nefse diyor biraz bas. Yeter de diyor. Yeter. Bayağı esir ettin beni de. Artık bu saatten sonra esaret yok de. Allah başarmayı nasip etsin. Peki kim okuyor?